Olmuş aynı o şeyler Ruslar gibi.
Anne düzgün tut, düzgün telefonu. Tamam, başka bir şey basmana gerek yok. Video çek işte. Yengem çek, oraları çek, buraları çek.
E, bile, bile mi çekeyim? Bile çeker.
Çekiyor şu an, video çekiyor, video çekiyor.
Ha. Ha, yengemi de çekeyim şalvarınla.
Şalvarımla çek.
Dur, üstüne çıkayım ben bunu.
Düşmeyesin, çıkabilsen.
Çıkarım herhalde yenge.
Ha bu taraftan çık, bu yandan, bu yandan.
Çekiyor mu beni? Beni çekmiyor mu?
Uğur, bu yandan çık.
Anam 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 anam. Tişörtü baba olacak.
Bir şey olmaz.
Sil silkeleyeyim mi?
Silkele.
Silkele, silkele.
O tarafı silkelesen iyi olur. Bu tarafa çekerdik sonra.
Oo.
Oo, ne güzel çektik Uğur. <laughs>
Ee buralar hep döküldü.
Döküldü.
Döküz ne toplarım.
Toplarız, toplarız. Dök.
Ay.
Silkele tacık. Tozla karışık.
Bir tane de ayağım şey girmiş.
Ye ye ye.
O, o yanki dalları da şey yap silkele. O yanda. Hah.
Düşersin.
<laughs> Gözlükler kırmıyor.
O düşer ondan diyor.
Ee, fotoğraf bir şey çekerim ya kamera.
Kırılmasın aç.
Kırılmaz, kırılmaz.
Yeter, yoruldum.
Yeter yeter, ötekinler de onları.
Onları gübreler amcan hep.
O ilerikinleri de.
Gübre atar onlara.
İn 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 yeter hadi.
Hobici.
Ha. Orada bayağı varmış.
Kapat videoyu artık anne.
Nereye basayım kapansın?
Ortaya bas.
Bu kırmızı yere mi?
He.